Abi bugün çok kötüydü. Annemle babam ayrıldılar. Değişik hissediyorum. Bazı arkadaşlarımdan biliyorum. Nasıl olacak, ne yapacağımı bilemiyorum. Maddi durum hiçbir şey. Ananı
Geçmiş olsun kardeşim.
Abi inşallah o konuşmuyor.
Yok dur, onu demedim. Maddi durum hiçbir şey mutluluk ve huzur olmadan olmuyor.
Abi.
<laughs> Ya çok kötü.
Ya of.
Pardon kardeşim. Vallahi oyundan ses gelince tepki verdim.
Çocuğun morali yoktu senin yüzünden.
Kardeşim affet vallahi bak çok kötü denk geldi. Şey. <laughs> Ne diyecektim? Oğlum olur öyle şeyler. Takma <laughs> abi.
Yok yok almayayım sağ ol. Fatih Bey bu sizin geçerli. Sizin yanmayan kefene ihtiyacınız var. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Ben direkt magmaya atlayacağım. Yani benim kurtuluşum yok yani. O kefeni beni kurtarmaz, anladın mı? Oğlum ne biçim konuştum ben? Allah'ım ben yıkaydım. Ben demin ne dedim? Kefene küfür ettim. Allah'ım beni affet. Refleks, refleks. Ben gittim şu an. Bildiğim bir kuponu aldım ve gidiyorum.
Black 4 TL göndermiş. Merhaba Kemal abi, ben Osman. Bugün 19 yaşıma bastım. Dostlarımdan mesaj beklerken gördüm ki hepsi menfaat dostluğu yapıyormuş. Baba desen asker, ben annemle kalıyorum. Anlayacağın yalnız kaldım. Ne yaparsın, ben de yayını açtım. Kendimi iyi hissettim. İyi ki varsın abi. Black neyse senin adın bir dakika. Osman. Osmancığım, doğum günün kutlu olsun canım benim. Nice mutlu, aksak ritimsiz seneler diliyorum sana. Kendini kesinlikle sen nerede oturuyorsun? Eray'ı gönderelim sana takılmaya. Nerede oturuyorsun sen?
Gel Maltepe Piazza önünde takılalım baba.
Bu Eray'a bir pizza bir şey ısmarla böyle, film milim ısmarla, direkt düşüyor. Her yere gelir.
He, Sinema plan yaparız.
Vallahi diyorum.
Gel baba Osman.
Böyle arkadaşlar edin oğlum kendine. En kötü parayla satın al, anladın mı? Menfaat falan filan. Evet, çıkar olsun yani.
He. Ben niye Kemal'le arkadaşım amına koyayım? Ben bu malla arkadaşım yapar mıyım?
Senin ben ananı s**eyim senin ben. Harbi mi diyorsun?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Harbiden öyle bak.
Nerede? İçine mi girdi?
Çıkar üstünü çıkar, çabuk üstünü çıkar. <laughs> İçine girdi, içine girdi.
O ne kene gibi.
Şaka yapıyoruz ya, Allah Allah. Bu kadar da arkadaşlar şaka dedim.
Geliyor şey diyor işte. Canını sıkma. <laughs> Teşekkür ederim. Artık canım hiç sıkılmıyor. Aa.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bu ciğerlerin temizliğine bir çekiliş yapalım.
Açıkça söylemek gerekirse uzun zamandır takip ediyorum. Yerim abim. Afiyet olsun.
Şimdi Eray için çeviriyoruz sayın seyirciler. Evet. Eray'a haydi bakalım döndür gelsin. Köpen felek miydi neydi? Eray'a, Eray'a, Eray'a. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kanka ne lan o? Kulaklık mı?
Kardeşime var ya, kardeşime 10 numara 5 yıldız bir dildo geldi. Tam tamına 27 santim.
Dildo mu?
Ay maşallah.
Tam tamına ağzına götüne layık 27 santimlik bir dildoyu.
Kanka. 27 santimi geçen verdim bak. Ben bu sefer biraz daha fazla istiyorum.
Olmaz, daha fazlası da yıpratır oğlum seni. Öyle olacak. O tadında bırak ya bazı işi de.
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Kapı kapandı. Oğlum mal mısın? Ya sizin yapacağınız iş ya.
İşte abi ne yapıyorsun? Atsana bari ben paranı vereyim sana. Dedim senin ananı avradın soyunu sopunu çocuğu. Çocuğu banladım sonra. Ve bunu der ki çocuk güldü. Ve daha çok sinirlendim. Benim senin ananı dedim ben. Seni anayım dedim, ananı kilodunu yırtıp çatır. Ve sonra tekrardan güldüm. Ve tekrardan sinirlendim, tekrar anasını küfür ettim. Bak şu an gene sinirlendim. O çocuklara böyle bir orospu olamaz. Karaktersiz oğlum.
Gel dön arkanda. Pislik.
Evet. Hamsi gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı kavun geliyor.
Oltasını atıyor.
Anam.
Gördün değil mi? Gözümün önünde vente atladı.
Yalan söyleme seni şerefsiz piç kuzusu. Yalanlarınızdan artık bıktım bıktım. Koyayım. Ben kamera odasındaydım. Ben gördüm. Bir şey söyleyeyim mi? Batuhan MNT. Bir dakika, Batuhan MNT. Ben kamera odasındaydım. Batuhan MNT adamı bıçakladı.
Evet.
Sizin oynayacağınız oyunu s**eyim ben o zaman. Bana vermeyin Allah aşkına, biraz daha oynayayım lan. Hiç gelmiyor, impostor gelmiyor.
Kanka geminin
Allah'ın adını verdim bak. Bir şey söyleyebilirim. Allah aşkına şu botlayan arkadaşları. Melodi bok mu var? Hemen botlamışsın. 80 saniyemiz var.
Oğlum bu çok eski bir kamera.
Olsun, güzel çalıştı.
Hani biz göremiyoruz ya.
Tamam.
Işığı aç, ışığı aç.
Dursun dursun. Adamı uğraştırmayın amına.
Ne ters yapıyorsun sikerim he. 10 kişi dövmüşsün.
Bak.
Bak adam karşıma, tamam mı? Böyle. Babama şey yaptı ya, şekil yaptı ya. Adama eline böyle vurdum.
Az siktir.
Eline vurduktan sonra adam bana bak. Ne yapıyorsun lan? Zik diye kafa, adam direkt bayıldı. Sonra yanındaki dayısının oğlu geldi. Aynı şöyle.
Smackdown mı oynuyor?
Zik sağ kuruşu. O adam da bayıldı. Sonra diğer dayısının oğlu geldi. Sonra pıs,
O siktir.
Direkt zik. O da bayıldı. Sonra diğeri geldi. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Ona böyle bir kafaya bir koydum. Direkt hepsi. Sonra
4 kişi iptal.
Direkt hepsi.
Ya şimdi bu nasıl bir sabotaj şu an? Ha? Allah aşkına bu nasıl bir sabotaj şu anda? Two imposter Among Us yani gerçekten. Ne yapıyorsun orada? Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Alemin kralı geldi. King geldi. Türkiye'nin variety streamer'ı olarak Oğuz Şaşı geldi. Şu andan itibaren ben ne dersem o olacak. Tamam mı?
Takıntı oluyor, tamam mı?
Evet.
Böyle parmağımı oynatıyorum sanki camı böyle parmak yapıyormuş gibi.
Ha, bak bakayım benim oluyor mu? Olmuyor lan. Nasıl yapıyor?
Çok güzel. Sik beni, sik beni. Ya var. Siktin kendine
Windows özellik güncelleştirmesini yüklemek için yeniden başladım. S**tir o çocuğu. Dün a**a koydum bilgisayarı. Yeni diyor özellik diyor, yeniden başlatıyor, pat mavi ekran diye bakıyor. Yeni bir özellik gerçekten. Dün ilk kez şok oldum gördüğümde.
Ya.
A few moments later.
Bu ne lan, havadaki ne?
Sen manyak mısın ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum hasta mısınız ya? Bu tarz şakalar da insanlar aklını yitiriyorlar. Manyak mısın oğlum sen?
Baba şu tuvalet var, şuraya gelsenize, ne yapıyorsunuz burada ya?
Bir dakika, şaka yapıldı da bana.
Gel.
Papazmış, şey yapmış, striptizci olmuş, daha çok para kazanıyorum şimdi demiş. Allah Allah, çok yani ilginç.
Merhabalar, Mini etek giyiyorum diye Atildim, neymiş efendim Bozukuyormuş.
Bu da ilginç. Bana vur diyor. Ne mini eteği be? Ayşe mi yazdı? Oo ne diyor bakayım? Bugün mini etek giyiyorum diye işten atıldım. Neymiş efendim? <laughs> Ulan travesti takipçim de var. Ayşe diye. Görüyor musunuz? Aydıntepe'deyim. Gel arabada çekeyim. Arabada bana mı çakacaksın?
Eray geldim oğlum, yayınlar yeniden başladı. A**kodumun mikrofonu al sen izle. O çocuğu bu. Ben görmeyeyim bu ekrana bunun oğlu.
Biliyor musun bak.
Ekrana böyle durmuş ya densiz.
Monitörün mahsusu Nasuk. Nasuk. Nasuk'u bilir misin sen? Nasuk bir numara.
PlayStation 5 hediye edeceğim. Ama ayrı ayrı.
Bana
4 tane de vergi dairesi.
Kemal.
<laughs> 4 tane de vergi.
Yapma yapma, silivri soğuktur.
Bana bir şey alalım mı ya bir de PlayStation?
4 tane de devlete ama bu Jurox'un esprisiydi sayın devletim. Bu espriyi Jurox yaptı. Dur şu sayfayı da kapatayım, sıkıntı olmaz.
Got bad shit all up in my mind right now. Fuck it, give me a minute and I'ma let it all out. I don't give a shit about an opinion, be another dimension when I wake up, wake up, wake up. Bitch, it's time to fill the cup. Got no fucking love, I feel so stuck on my luck, get fucked. Hey, stuck at the bottom, got roots on my feet. Never been violent, but still kill a beat. Trapped in the jungle, I'm just trying to eat. The blood from my enemies stain.